Sen şu anda benim tesisimde kaç kişi çalışıyor biliyor musun?
Three days later.
Doktor yaktın bizi.
Bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı.
Gerçek tutku kendini ele verir. Bazen her şey bir şarkı ve senden ibarettir.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Are you disco? Are you cola? E what are you?
Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah.
Tuğla kırar, camları kırar, altın toplar, çorap almıyor. Acaba karıya ne yaptılar Mario, güzel Mario.
İlgi duyduğunuz kadının sahip olup olmadığını merak ettiğiniz bir özelliğini söyler misiniz?
Pembe nüfus cüzdanı.
Bu videoda Kali Linux iki bin yirmi üç versiyonunun kurulumunu gerçekleştireceğiz.
Vallahi kalbim duracak. Vallahi kalbim duracak. Kalbim duracak kalbim. Kalbim duracak abi, Allah'ını seversen abi. Abi elini ayağını öpeyim abi. Abi.
Sizin gibi beygirler olmasa bizim halimiz nice olur? <laughs>